Annem bu insanı kör eder. Annem bu map'i insanı kör eder.
Günaydın. Annemin tercih hanımefendiliği yapılıp bu saate kadar. Ama kalktım. Bunlara bir canım.
Annem bu map'i insanı kör eder.
Ve
Annem hinte basayım mı?
sana kadar Kesin için
Annem hinte basayım mı? Altı tane hintimiz var.
o zavallıcının olmadığını doğru anlatayım.
Lan şuradaymış. Aferin.
Beni suçluyken içindeki tutturabilir
Aferin. Benim ve soyarım. Yani tamam.
Teknoloji ürünleri hepsi buradan alınır. Üstelik her gün yenilenen süper fiyatlarla alınır. Alışveriş listelerinin vazgeçilmezi küçük ev aletleri, telefonlar, beyaz eşyalar, televizyonlar ve çok daha fazlası için hadi hepsi buradaya gel, süper fırsatı kaçırma.
Hepsi burada. İki yapı.
Red Bull uçuş günü beş Haziran Pazar Cadde.
Ya eğer bana söyleseydim Haluk Bey şu an yaşıyor olacaktı.
Ben belki söyleyeceğin senin hiç hoşuna gitmeyebilir ama benim midem çok rahat.
Burada bir adamın ölümünden sorumlu olup olmadığımızı konuşuyoruz. Sence buna
Hmm.
Yeni bölümüyle bu akşam Kanal D'de.
Evet.
Neden
Şu.
Lords Mobile. Play now.
Victory.
Hala ön yıkama yapan var mı?
En sonunda anladı.
Aile bulaşıkları makineye koymadan önce iyice ovalamak gerektiğini düşünüyor. Peki pratik kimler aldı?
Çık arkadaş çık.
Kinetilim Plus ön yıkamayı sizin yerinize yapar.
Lan bu ne?
Yıkama sistemiyle en zor yıkanmış bulaşığı bile temizler.
Tövbe tövbe.
Fairy yemek kirlerinde bir numara. Eko programlarda etkili performansıyla Fairy, bulaşıkta tutumlu, doğaya karşı sorumlu olmanın yardımcı olur.
Kelime sörfü her yerde aşk.
T L'ye varan elektrik tasarrufuyla ev ekonomisini de kazandıran Fairy.
Pasta.
Türkiye'nin en çok güvendiği çamaşır benimle işbirliği.
Ne dans? Çift.
Kıyafetleriniz gerçekten temiz mi?
Şarkı.
U V ışık altında bırakın. Yeni Ariel Oxy Extra Hijyen güçlü pudra formülüyle temizlemesine güç veriyor.
Dostluk. Hediye. <clears throat> Güle.
Ariel diğer çok satan deterjandan daha
Kelime sörfü.
sözle değil özle temizlik.
Mutluluğun ve zarafetin pırlanta hali Koçak'ta. Şimdi eşsiz tasarımlar ve kaçırılmayacak büyük fırsatlar sizi bekliyor.
Oo.
Koçak. Fixodent diş
Bunları sonraki bölümde.
Daha az diş eti tahrişi ve antibakteriyel koruma.
Anne olmak bazen yorucudur ama onun sağlıklı ve neşeyle büyüdüğünü görmek dünyadaki en büyük mutluluktur. Çocuğunuz sağlıkla büyüsün, annelerin yüzünden gülücükler eksik olmasın diye içim devam sütü içeriğinde B vitamini ve büyümeyi destekler.
Yanlış yapacak. Bak. Yanlış yaptı. Aa, yapma, yaptı.
Eşimle hayata dolanarak baba.
Ne ne ne.
Sensodyne diş fırçasıyla hem etkili hem de hassas temizlikle tanışın.
Bu sıradaki.
Diş eti çizgisine beş kat daha fazla erişerek dişlerinizi hassas bir şekilde temizler.
Hı. Tamamlanma.
Siz de diş hekimlerinin hassasiyete karşı bir numaralı önerisi Sensodyne
Sonra ne
Tarafından baktığında formülü
Allah hatırlamam challenge.
Artık sevdiklerim.
Oh, ne kadar da güzel hatırlattım, anlatamam.
Ve
Oh oh. Oh hatırlıyorum. Oh oh.
Yanlış kirleri temizlemeyi Sensodyne teknolojisiyle Bulaşıklarınızı en çok satan tablet deterjandan daha iyi temizler ve mükemmel parlaklık sağlar.
Ne kadar çok hatırlattım, anlatamam. Hmm. Bye.
Deneyen her milyon
<clears throat> Aa, bu oyun size de tanıdık geldi mi?
Kirlerini
Oha oha oha. Hey maşallah.
anda iki tarafı birden yumuşacık.
Hmm, bakalım.
Rahatlıkla koruyabilirsiniz.
Nine.
Türkiye'de tezgahınızı zaten silebilirsiniz. Hatta makyajınızı da düzeltebilirsiniz. Düşündüm de bunların hepsini havluyla değil, Papia ile yapabilirsiniz. Papia Pure Soft havluya havlu atlayıp.
<laughs>